Onur ve Devran'ın saçını kestirdik.
Evet, Onur'un uzun saçları vardı. Baba dedi benim saçımı kestirir misin? Kestirir misin? Ve Onur'un yeni saç modeli. Ve yıkandıktan sonra onu güzel bir tarayacağız. Size öyle de göstereceğim arkadaşlar. Şunun saçına bir bakar mısınız? Uzun saçları vardı hatırlıyorsanız. Tam o- bozmadım.
Ya baba bozma ya.
Şimdi yıkandıktan sonra o saçlar var ya çok güzel tarayacağım. Bakalım arkadaşlar senin saçını beğenecek mi beğenmeyecekler mi? Eski saç modeli mi daha iyi yoksa şimdiki saç modeli mi daha iyi? Onu yıkandıktan sonra göreceğiz.
Ama çok yakışmamış mı? Bence bu da çok yakışmış evet.
Güzel olmuş değil mi? Ben çok beğendim. Uzun saç mı kısa saç mı?
Ben de. Şu an bu çok güzel, gözüme güzel geldi.
Onur'un uzun saçı mı kısa saçı mı?
Uzun daha iyisi bence.
Uzun mu daha iyiydi? Bakacağız. Bir tarayalım yıkandıktan sonra. Senin saçını da tıraş ettik arkadaşlar bakın. Belber güzel bir Devran'ın aynı saç modeli bak. Hiç değişmiyor. Fix. Bir bak bakalım. Aa, ikiniz de çok güzelsiniz ya. Taş kağıt makas yapın ilk önce kim yıkanacak?
Baba anlaşmıştık. Ben yıkanacağım demişti.
Doğru mu? Anlaştınız mı?
İşte ben yıkanacağım dedim. Hayır ben yıkanacağım demiştik.
Sen sen yaşa. Sen sen yaşa.
Tamam o zaman. Doğru eve. Hadi bakalım.
Kaşınmıyorum ki zaten.
Elle. Eline batar, eline batar, eline batar. Açtı mı kapıyı? Gel. Senin montun yok mu? Dur kapıyı ben açacağım.
Annemin. Ben açtım.
Açamadım.
Daha kaşındım.
Evet kilitli. Açtım. İleri. Montu yok mu Onur'un?
Ben de mor. Şu depodan puseti bir alabilir miyiz?
Mont sende. Hangi puseti?
Ee, bebek arabasının puseti.
Ciddi misin? Şimdi almasam.
Neden?
Hiç uğraşasım yok.
Çok zor bir Yarın yoksun.
Yarın veya diğer günler alsam. Tam gelin depodan puset alalım. Aç. Aa benim bisikletim yok.
Aa, hani işte mi bırak?
İşte bırak. Kimseye de şaka yapılmıyor. Depoya geldik. Bizim işte bütün eşyalarımız burada ama puset nerede?
Bütün eşya.
O hayır hayır puset dedi puset. Bu puset mi?
Hayır.
Ne bu? Bilen var mı?
Araba.
Çocuk arabası. Puset nerede? Oo.
Set değil bence.
Sen bir tutar mısın?
Allah.
Ne yapıyorsunuz? Az doğrudur ya.
Nerede ya bu ya?
Puseti bulun hadi puset nerede?
Bu set mi?
Bunun içinde değil.
Dur dur bunlar eski ayakkabılar.
Oo, nereye koydun Allah bilir puseti.
Bu mu?
Bakayım. Evet evet o.
Bu değil mi?
Bakayım. Evet pusetimiz o.
Puset.
Tamam onu alıp gidelim.
Tamam.
Onur dolaba çıkma.
Ben bir
Devran tutsun. Devran tut.
ben ayakkabılarım var.
Dolaba çıkma. Hadi gidelim hadi hadi.
Hayır hayır şuradan tut. Şuradan.
Tamam.
Bunu, bunu ben...
Devran çok ağır değil puset sen götürebilirsin tamam mı? Devrancığım puseti sen getirebilir misin?
Tamam.
Ağır değil çok fazla. Onur nerede? Sen de elin boş git bakalım hadi.
Hayır ya.
En boş git dedi ama bu poşeti de sen al. Saçı göstereceğim. Yıkandıktan sonra güzel bir saçını tarayacağım. Sonra Ne olacak?
Gel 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 gel.
Onur.
Oo.
Onur bizi geçebilecek mi bakalım? Biz mi geçeceğiz, Onur mu geçecek? Asansöre bindik. Asansör kapandı. İkinci kata çıkacağız.
Öyle dedin ya kesin birinci kata basacak şimdi.
Basarsa kızarım ama. İki. Sıfırdayız şu an. Bir. Basar mı?
Asansör kalkarken sallanıyor.
Bak bak saçını tarıyor adamın biri bak. Beğendi saçını beğendi. Bakayım. Bak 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 bize bak. Çok güzel oldu saçın.
Ben çok
Gerçekten ben beğendim ha. Çok güzel olmuş. Onur mu geldi biz mi geldik? Kim geldi?
Onur için.
Onur mu geldi?
Selam.
Onur. Bak saçın gerçekten çok güzel oldu. Bakayım. Şöyle bir hareket etme. Şöyle bir bak aşağı indir kafanı. Bak saç modelin bu şekilde var ya. Gerçekten çok güzel olmadı mı?
Ben sana dedim ama daha önceden kestirelim diye. Baksana ne kadar yakışıklı oldu.
Yanlarına baksanıza bir sıfır.
Ben bilseydim var ya daha önce seni bu şekilde saç tıraşı yapardım.
Ya Ama böyle daha iyi oldu. Çok beğendim.
Gerçekten çok mu beğendin? O zaman saçını uzatmayacağım bundan sonra.
Evet. Tamam.
Bu şekilde olacaksın. Şöyle bir yan dön. Bak bak bak. Bak saçlara sen mi taradın?
Sıfır yanları.
Bu saçları kim taradı? Babayla birlikte taradık biz. Onur duşunu da aldı, yıkandı. İşte çok güzel oldu be Onur.
Bedene çıkabileceğim çok güzel.
Niye? Bedenle ne alakası var?
Beden, bedenler saçım çok uzun artık.
Önüne mi geliyordu?
Tam önüme geliyor artık bunda gelmez.
Gözünü falan kapatıyordu değil mi?
Evet.
İstediğin gibi koş.
Ya.
İstediğin gibi oyna. Tamam mı? Top da oyna. Hepsini yap.
Tamam.
Saçın var ya gözünün önüne gelmeyecek artık.
Öyle.
Çok yakışıklı oldun böyle Onur.
Oy.
O zaman arkadaşlara şöyle diyelim. Onur'u, Devran'ı, bazen de Pınar ablanızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.